Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Ben Ayşe. Bugün sizlerle beraber fotoğraf bug'ları göstereceğim. <clears throat> Şimdi hemen ilk önce bir arka plan seçelim. Ay, upsi. <laughs> Hemen eve gene ışınlanalım. Ay, hemen arkamızdaymış ya, görmemişim. Şimdi ilk önce arka planımızı seçtik. Şimdi fotoğraf çekmeye yerine gidiyoruz. Elim niye böyle oldu? Neyse. Şimdi siz şöyle ekranı sallıyorsunuz. Bir dakika. Sallıyorsunuz. Hızlıca salladıktan sonra fotoğraf basma butonuna tıklıyoruz ve oluyor. Şuradakini çıktı. Dur, olmadı. Bu ne ya? Senin gibi olmuyor. Iy. Kız bu ne? Çok hızlı sallamam gerekir bence. O kadar salladım ki düz çıktı. Neyse arkadaşlar. Dur. Olacak. Evet ettim. <sighs> Sabır. Ha, şu an benim elim yok. Neden yok? Çünkü bug olmuş. Şu an telefon şey geliyor. Çekme şey geliyor. Neyse. Şimdi birinci bug bu. İkinci bug'ı da göstereceğim. Şimdi ay. Ekranı siyah yapma. Hani böyle insanlar çok siyah yapıyor böyle ekranı. Böyle herkes böyle yapıyor kesinlikle ama böyle olmaz tabii ki de. Şimdi boyut yapalım. Bu kadar boyut yeter. Şimdi bu şeyi aşağı indiriyorsunuz ve oluyor zaten. Bu kadar basit. Şimdi ben o kadar büyük yapmak istemiyorum çünkü videodayız. Uğraşmak istemiyorum yani. Siz ne kadar isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi hemen düzenleyelim. Şöyle. Ben bunu bir düzenleyip geleyim. Evet arkadaşlar, ben fotoğrafımı böyle düzenledim. Siz de böyle düzenleyebilirsiniz. Her şey şimdi çıkalım. Yok ediyorum ben bu fotoğrafı. Şimdi ikinci fotoğraf bug'u nasıl eşya ile fotoğraf çekinir onu göstereceğim. Şimdi bir tane eşya seçelim hemen. Ben şu sopayı seçeceğim ben. Aa, elinde durmuyor şaka gibi, bir dakika arkadaşlar. Ben oyundan girip çıkacağım. Evet arkadaşlar, sopamla beraber döndük. Şimdiden eşyamı seçtim. Ve şimdi şöyle yapın. Eşyamız gidiyor tabii ki de, neden gitmesin. Şimdi drone'yi etkinleştire basın. Ve çak geldi. Şimdi böyle istediğiniz gibi bir fotoğraf çekinebilirsiniz. Ben şu an çekmeyeceğim. Ve arkadaşlar bu bug'ı herkes yapmak ister ve kimsenin bilmediği bir bug göster. Bug değil yani, kendiniz yapıyorsunuz. Şimdi arka planınızı full siyah yapacaksınız. Yani böyle full. Ay, bu eve girdim pardon. Şimdi benim bir tane evim vardı.
Böyle. Kendi bir eve gidiyorsunuz. Fark etmez hangi ev olursa olsun. Şimdi siyah bir şeyiniz olmalı. Duvar kağıdınız. Hello Kitty'nin siyah kağıdı olmak zorunda değil. Şu nerede olabilir? Şimdi göstereceğim. Şimdi biraz şöyle aşağı inin. Tamam mı? Telefonunuzu alın. İnecek birazdan aşağı. İnce ben fotoğraf yerine basacağım. Evet, hadi az kaldı. Olmalıdır. Ay. Evet arkadaşlar, bug'ımız oldu. Dur simsiyah yapayım. Şu dönünce rengi değişiyor bu arada. Şimdi böyle yapacağım. Bir tane poz verelim. Tamam. Şimdi çekin. Bakar mısınız? Simsiyah böyle yapılıyor işte. Böyle istediğiniz gibi süsleyebiliyorsunuz. Bu bug'ı herkes yapmak ister. Neden yapmak istemezsin? Her neyse. Evet arkadaşlar, benim bu videom bu kadardı. Umarım videomu beğenirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.